Merhabalar, ben Zeliha Sunal. Handcraft T V'ye hoş geldiniz. Şimdi <laughs> benim en büyük sorunum çantamda böyle e, çok büyük çantalar taşıyorum. Ve tabii ki çantamda elimi attığım zaman kulaklığı çıkaracağım diyelim. Oba, her şey birbirine girmiş vaziyette. Nasıl yapacağım, ne yapacağım, ne bileyim ben. E ben de size bir çözüm öneriyorum. Hem kendim için hem sizin için çantalarınızda bu şarj aletlerinizi ve kulaklıklarınızı muhafaza edebileceğiniz güzel bir kılıf yapacağım. Neyle mi? Tabii ki gözlük kılıfıyla. O yüzden ihtiyacımız olan işte böyle bozuk, atılmak üzere olan bir gözlük kılıfı. Üstünü süslüyoruz bir parça. Bir adet silikon makinesi, silikon tabancası. Silikon tabancası bir tane, bir adet pırıltılı pırıltılı böyle süsler, bir tane eski gözlük kılıfı, işte böyle çantamızın içinde yani böyle savrulan e, şarj cihazları falan falan. Şimdi nasıl yapacağız? Bunun aslında bir şeyi yok. Ee, sadece şuradaki e, yapışkanı atmış ama biz bunu atarız tabii ki, yani asla kullanmayız, öf oldu bitti diye. Ama hiç gerek yok. İşte tabancamız, gördüğünüz gibi tabancamız elimizde ve yapıştıralım. Aman elinize dikkat. Çünkü biliyorsunuz ki bu son derece sıcak ve tehlikeli bir şey. Hemen halledelim. Yani biraz şöyle yapsak ne olur şuralarına? Bol bulmuşken sürelim her yerine. <laughs> Nasıl olsa bizi ama çok dikkatli yapıştırıyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Hem de Gucci'ymiş. Yazık günah. Şimdi bence burası tamamdır. Şimdi biraz süsleyelim mi? Hmm, hmm, hmm. Şu arayı kesmekte yarar var. Çünkü bunu açıp kapatırken bunu rahatsız olabiliriz. O yüzden hemen yapıştırmaya başlayalım. Ortalıyoruz. Bakıyoruz. İşaretimizi aldık. Kesiyoruz. Yapıştıralım. Çok dikkatli. Lütfen. Elimiz, ayağımız, her şeyimiz yapışır. Mahvolursunuz. Özellikle çocuklarınıza daha dikkat edin.
Bir an düşündüm altına ihtiyaç var mı diye. Bakalım var mı problem? Yok. Ama şurada sanki elime geldi bir şey. Bakalım, yapıştıralım. Çapaklarını temizleyin. Tekrar yapışıp yapışmadığını kontrol edelim. Şurada da var. Görüyor musun? Hoppa. Efendim, işte hazır. Ne yapıyoruz? Hemen koyuyoruz. Görün. Oy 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 oy. Ne kadar dağınık, ne kadar dağınık. Efendim, şöyle. Acaba bu kadar düzenli olabilecek miyim? Hiçbir ihtimal vermiyorum ama yine de hemen düzeltelim. Şöyle bir. Bu da kulaklığım. Onu da topluyorum. Ucundan başlıyorum toplamaya. Hoppa. İşte bu da hazır. Ve voila! Açıyorum, kapıyorum. Açıyorum, kapıyorum. Çantama atıyorum. Sevgili hanımlar, devir ekonomi devri. Atmayalım, değerlendirelim diyoruz. Ben Zeliha Sunal. Lütfen YouTube kanalımıza abone olun.